Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Naz. Bugün size PowerPoint'te animasyon yapmayı göstereceğim. Şimdi örneğimi verdim. Buradan ekleye basıp metin kutusunu seçip buraya özne yazacağım. Şimdi biraz küçük oldu. Bunu büyüteyim. Yazıyı büyüteyim. Kaç olsun? 40 olsun. Büyük olsun. Şimdi yeniden metin kutusuna basacağım. Buraya tıkladım. Buraya da nesne yazıyorum. Bu da küçük olur. Bunu da büyütüyorum. 40. Sonra bir de yine metin kutusuna basıp ekliyorum. Buraya da yüklem yazıyorum. Yüklem. Şimdi bunda yazısını büyüteyim. 40 olsun. Tamam. Şunu biraz daha ortaya alayım. Biraz büyüdü. Ortaya alayım. Hı. Şimdi animasyon yapmaya geçiyorum. Cümleye basıyorum. Buradan animasyon ekleye basıyorum. En sonunda özel yol var. Ona tıklıyorum. Şimdi buna yol çizeceğim. Şu şekil. Özneyi böyle seçtik. Şimdi nesneyi seçiyorum. Yine aynısı. Özel yola basıyorum. Şu şekil çizdim. Nesne. Şimdi de yükleme basıyorum. Yine animasyon ekleden özel yolu seçiyorum. Şöyle çizdim. Bu da yüklem. Şimdi animasyon bölmesinden bunların süresini ayarlayacağım. Şimdi şu şekil olsun. Bunu da böyle yapayım. Süresini kısaltayım. Bu kaç olsun? 2 olsun. Gecikme olmasın. Bunda gecikme 1 dakika. Bunda 2 dakika. Deneyelim. Ve bu şekilde oldu. Evet, videoyu kaydediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.